Merhaba gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün konumuz kimya biliminin son dersi olan güvenliğimiz ve kimya olacak. Dersimizle ilgili bütün P D F'lere açıklamalar bölümüne bıraktığım linkten ulaşabilirsiniz sevgili gençler. Hazırsanız hemen dersimize başlayalım. Konumuz güvenliğimiz ve kimya. Yani kimya ile ilgili bir deney yaparken hangi kurallara uymamız gerekiyor? Bunları işleyeceğiz. Yüzü aşkın kural var ama biz genel geçer kuralları işleyeceğiz sevgili gençler. Evet, başlayalım. bir. Deney yaparken kesinlikle üzerimizde şu üç maddenin olması lazım. Nedir bunlar? bir. Deney gözlüğü. iki. Deney önlük. üç. Maske ve eldiven. Bunlar olmadan kesinlikle deneye başlamıyoruz. Üzerinde etiketi olmayan kimyasal maddeyi sakın ha kullanmıyoruz. Kimyasal maddeleri tanımak için tadına bakmıyoruz. Artan kimyasal malzemeleri lavabolara dökmüyoruz. Bunları uygun atık kaplarında saklıyoruz. Eğer bize bir sıvı lazımsa sıvıyı e, pipet yardımıyla alacağımız zaman kesinlikle ağzımızla pipeti çekmiyoruz, sıvıyı çekmiyoruz sevgili gençler. Bunun için puar adını verdiğimiz aleti kullanmamız gerekiyor. Eğer ben derişik bir asit veya bazı seyretmek istiyorsam, yani su, su ile birleştirmek istiyorsam kesinlikle şöyle bir şey yapmıyorsunuz. Önce asidi koyup üzerine suyu eklemiyorsunuz. Eğer böyle bir şey yaparsan bu aynı şuna benzer, kızgın bir yağın üzerine su dökmeye benzer. Eğer seyretme yapacaksan önce beherin içerisine suyu koyuyorsun. Sonra onun üzerine asit veya bazı yavaşça ekliyorsun sevgili gençler. Ve bunun dışında eğer zehirli bir maddeyle, mesela siyanür, siyanürle ilgili bir deney yapıyorsak veya uçucu mesela eter tarzı bir malzemeyle eğer çalışıyorsak kesinlikle çeker ocak adını verdiğimiz havalandırma sistemlerini kullanmamız gerekiyor sevgili gençler. Bunların dışında bir sürü yine kural var ama en genel olarak sizin için en önemli kurallar bunlardı. Şimdi gelelim kimyasal maddelerle çalışırken acaba kimyasal malzemelerin üzerindeki hangi etiketlere önem göstermemiz gerekiyor, dikkat etmemiz gerekiyor? Şimdi bunları işleyeceğiz. Evet, kimyasal malzemelerin üzerinde güvenlik sembolleri bulunur. Bu semboller sana o kimyasal maddeyle ilgili deney yapacağın zaman uyman gereken kuralları hatırlatır. Nedir bu sembollerimiz? Bu sembollerle ilgili üniversite sınavında son dört yılda iki kez soru geldi, bilginiz olsun. Birinci sembolümüz şöyle alev işaretini görüyorsun. Biz buna yanıcı sembolü diyoruz sevgili gençler. Kolay alev alabilen maddeler üzerinde bulunur. Örnek mesela alkol, Alkol tarzı kolay alev alan, kolay parlayan malzemelerin üzerinde bu sembolü görürsün. İkinci sembolümüz yakıcı sembolü. Yakıcı veya diğer ismiyle oksitleyici sembolü gençler. Evet. Hangi maddeler yakar? Oksijen, değil mi? Bakın şurada bir O sembolü var. Gördünüz mü? Şu ikisini karıştırmayın sakın ha. Bakın yakıcıda şurada bir O sembolü var. Yakıcı malzemelerin üzerinde bulunur sevgili gençler. Örneğin oksijen tüplerinin üzerinde bu sembolü görürsün. Üçüncü sembolümüz çevreye zararlı sembolü. Bakın kuru bir ağaç görüyorsunuz. Bir de ölmüş bir balık görüyorsunuz. Toprak, su veya havayla karıştır, havayla karıştığı zaman canlılar üzerinde olumsuz etki bırakan kimyasal maddelerin üzerinde bulunur. Zaten çoğu kimyasal maddenin üzerinde bu sembol var. Mesela evlerdeki temizlik malzemelerine bakın. Bu sembolü illaki göreceksiniz. Dördüncü sembolümüz sevgili gençler patlayıcı. Zaten sembolü görüyorsunuz. Böyle bir dağılma sembolü gördüğünüz gibi. Bir şey patlamış yani görüyorsunuz. Patlayıcı malzemelerin üzerinde bulunur. Örnek mesela nitrogliserin. Çok güçlü bir patlayıcı. Bunun etiketinde bu sembolü görürsün. Tabi bu sembol varsa eğer, yani o kimyasal malzemeyi özellikle ısı kaynağından uzak tutmak gerekir. Diğer sembolümüz korozif. Korozif veya diğer ismiyle aşındırıcı. Aşındırıcı sembolü. Özellikle kuvvetli asit veya kuvvetli bazların üzerinde bu sembolü görürsün. Diğer sembolümüz zehirli. Zehirli veya toksik. Örnek mesela siyanür üzerinde zehirli sembolünü görürsün tabii ki de. Diğer sembolümüz tahriş edici. Tahriş edici. Yani alerjik etki yapacak kimyasal maddelerin üzerinde bulunur. Mesela tahta mürekkeplerine bakarsanız üzerinde bu tahriş edici sembolünü görürsün. Devam edelim gençler. Ve son sembolümüz hastanelerde görmüşsünüzdür. Radyoaktif madde sembolü. Radyoaktif, radyoaktif madde sembolü. Özellikle radyasyona sebep olabilen kimyasal maddelerin üzerinde bulunur. Ki hastanelere gitmişseniz röntgen odalarının üzerinde radyoaktif sembolünü görürsün. Konu bu kadar. Hemen soru çözmeye başlayalım. Evet. Ne diyor sorumuzda? Diyor ki atıkları uzaklaştırırken hangileri yapılmalıdır tarzında bir soru. Bakalım. Diyor ki atıklardaki etiketlere dikkat etmeliyiz. Yani kimyasalları kesinlikle lavabolara dökmeyeceğiz. Doğru. Eldiven ve maske kullanmak gerekir. Doğru. Cevabına E diyebiliriz. Devam edelim.
Diyor ki hangisinin güvenlik sembolü yanlış verilmiştir? Hidrojen gazı bildiğiniz üzere yanıcı bir gaz. Bu da onun sembolü. Doğru. Zaçı kuvvetli asit bildiğiniz üzere. Korozif aşındırıcı bir madde. Doğru. Uranyum radyoaktif bir madde. Evet. L P G biliyorsunuz araçlarda kullanılan yanıcı bir gaz. Ama bu hangi sembolü koymuş buraya? Yakıcı madde sembolünü koymuş. Tabii ki de bu yanlış. Cevabımız D olacaktır. Ama diğer şıkkımıza da bakalım. Diyor ki endüstriyel atıklar. Evet. Mesela evlerde kullandığımız, değil mi? Temizlik malzemeleri, onların bakarsınız üzerinde bu çevreye zararlı sembolünü görürsün. Bu da doğru. Yani cevabımız D şıkkı olacaktır. Devam edelim. Diğer sorumuza bakalım. Üzerinde yandaki güvenlik sembolü bulunan madde ile ilgili. Evet sevgili gençler, bu neyin sembolüydü hatırlayalım. Bu korozif, yani aşındırıcı madde sembolüydü. Burada tahriş edici yazıyor ama tahriş edici bir ünlem işareti vardı. Hatırlayın, üçgen içerisinde ünlem işareti vardı. Bu yanlış. Çalışırken eldiven, yani her zaman kullanmak gerekir. Doğru. Tuz ruhu veya kezzap ki kuvvetli asit karışımları. Cevabımız ne oldu? iki üç diyebiliriz sevgili gençler. Gelelim şimdi diğer başlığımıza. Evet, kimyasal maddelerin insan sağlığı veya çevreye etkisi. Öncelikle insan sağlığı veya çevreye zararı olmayan maddelerimizi inceleyeceğiz. Elementlerimizi, bileşiklerimizi inceleyeceğiz sevgili gençler. Sodyum. Evet, sodyum insan sağlığı için özel, e, alkali metal bildiğiniz üzere faydalı bir element. Görüyorsunuz burada yazıyor. Kan hücrelerinin kasılmasında, vücut su dengesinin sağlanmasında, asit baz dengesinin sağlanmasında bizim için önemli bir element. Eğer fazla alırsan, ki her şeyin fazla miktarı zararlıdır, onu biliyoruz. Tansiyon, tansiyonumuzu falan, yani tansiyon hastalığına sebep olabilir, tansiyonumuzu artırabilir. Toprak ve suda ise iyon dengesini sağlayan oldukça çevre için yararlı bir element sodyum. Diğer elementimiz yine alkali metal potasyum. Yine sodyum gibi yine vücudumuzdaki iyon dengesini sağlayan faydalı bir element. Demir bizim için çok çok önemli gençler. Özellikle kanda, e, kanda hem beyne hem diğer organlara oksijen taşımada görev alır. Çünkü hemoglobinin yapısında bulunuyor. Eksikliği varsa ilk başta kansızlık, anemi, yorgunluk gibi, halsizlik gibi belirtilerinde görürsün. Kalsiyum biliyorsunuz değil mi? Kalsiyum diş ve kemiklerin yapısında bulunan ana bir bileşen.
Eğer eksikliğini eğer eksikliği olursa kemik erimesi veya e, raşitizm adını verdiğimiz hastalığa sebep olabilir. Diğer önemli elementimiz tabii ki de magnezyum. Yine kalsiyumla beraber kemiklerin ve dişlerin ve bunun dışında sinirlerin yapısında bulunur. Kanın pıhtılaşmasını önlemede görev alır. Oldukça önemli bir element. Ve su, zaten suyla ilgili biliyorsunuz, yani canlıların temel, yani bir, bir ortamda can, e, canlının olmasını anlamak için ilk bakılan şey su var mı yok mu? Önce ona bakılır. Bakalım ne işe yarıyor? E, yaramadığı şey yok zaten. Vücudumuzdaki ısıl dengeyi düzenlemede, toksinlerin atılmasında, minerallerin e, ve oksijenin vücutta taşınmasında, çözünmesinde her yerde görev alıyor gençler. Suyun önemini zaten biliyoruz. Bunlar bizim için ve çevre için faydalı olan elementlerdi. Burada bir tane doğru yanlış testimiz var. Ona bakalım. Potasyum elementi topraktaki iyon dengesini sağlar. Doğru. Alkali metaller genellikle insan sağlığı için, mesela kimdi? Sodyum ve potasyum faydalı olan elementlerimiz. Suyun insandaki en temel görevlerinden biri besinlerin sindirilmesine yardımcı olma, olmasıdır. Anemi hastalığının, yani kansızlıktı, en önemli sebebi sodyum değil, tabii ki de demir eksikliğidir. Bu yanlış. Süt ve süt ürünlerinde, yeşil sebzelerde bol miktarda bulunan, çok fazla alınması halinde kireçlenmeye sebep olabilen, evet kim bu? Kalsiyum gençler. Dediğimiz gibi her şeyin fazla miktarı zarardır. Kalsiyum bizim için önemli ama aşırı da tüketmemek gerekir. Demir elementi insan sağlığı için tehlikeli değildir tabii ki de. Bu yanlış. Kimyasal maddelerin tümü insan sağlığı için zararlıdır diyor. Ki yanlış. Üstteki görüyorsunuz demirden tutun suya. Onlar insan sağlığı için yararlı. Demir elementi hemoglobinin yapısında bulunur. Tabii ki de buna doğru diyeceğiz. Su ile ilgili su vücut sıcaklığını ayarlar. Yeryüzündeki ısı ve nem dengesini sağlar. Vitaminlerin ve minerallerin çözünmesini sağlar. Toksinlerin atılmasını elbette sağlar diyebiliriz. Devam edelim. Hangileri insan sağlığı ve çevre için gerekli olan maddedir? Tabii ki de sodyum alkali metal, demir biliyorsunuz bizim için e, özellikle hemoglobinin yapısında bulunan bir element. Cevabımız tabii ki de Edirne olacaktır. Gelelim şimdi insan sağlığı için veya çevre için zararlı olan taneciklere, elementlere. Evet, ağır metaller sevgili gençler. Ağır metal deyince aklımıza ilk gelmesi gereken civa ve kurşun. Bu hem insan sağlığı için hem de çevre için oldukça zararlı. Civa Gıdalar, içme suyu ile insan vücuduna giren civa sinir sistemi kansere sebep olabilir. Doğada bozulmayan toksik bir madde olduğu için çevre için de oldukça zehirli ve tehlikeli bir malzeme. Kurşun yine aynı şekilde ağır bir metal, yine civaya benzer etkiler gösteriyor sevgili gençler. Sinir sistemine oldukça ciddi zararlar veriyor. Gelelim gazlara gençler. Evet, gazlarda şunu yapmanızı istiyorum. Eğer sorularda asit yağmuru, asit yağmurunu eğer sorarsa, hangi gazlar asit yağmuru yapar tarzında bir soru gelirse şunlar yapar gençler. Ametal oksitler yapar. Ametal oksitler doğrudan yapar. Burada O'nun sayısı en az iki olacak. Eğer böyle ise ametal oksitler doğrudan asit yağmuru yapar. Kimdir peki bunlar? Karbondioksit, S O X. X'ten kastımız en az iki olacak gençler. Veya N O iki. Bunlar asit yağmuru yapan gazlarımız. Eğer sorularda sera gazını sorarlarsa, sera gazı deyince bunun en temel etkeni karbondioksittir. Ama tek bu mu? Tabii ki metan gazı da var içerisinde, su buharı da var. Bunlar da sera gazı yapan gazlarımız, maddelerimiz. Sera gazının en önemli etkisi nedir? Tabii ki de küresel ısınmaya yol açmasıdır sevgili gençler. Bunları bu şekilde bilmeniz gerekiyor. Bakalım klor. Klor gazını bildiğiniz üzere su arıtımında bildiğiniz üzere ilaçlama yapmak için kullanılır. Ama belli bir miktarda kullanılması gerekiyor. Çünkü zehirli bir gazdır. Hem toprağa hem çevre hem suya çok ciddi zararlar verebilir. Kanserojen bir malzeme. Karbondioksit. Evet. Yani çevrenin başlıca düşmanı olan bir gaz karbondioksit. En önemli etkisi ise sera gazı olmasından dolayı küresel ısınmaya sebep olur. Karbon monoksit. Bunu görünce aklımıza soba zehirlenmesi gelsin sevgili gençler. Çok zehirli bir gaz. Tamam, soba zehirlenmesi gelsin. Kömür ve petrol gibi yakıtların tam yanmaması. Hani o ilk yanma başlıyor ya. Ama o yanma alev olmadan önceki açığa çıkan dumana biz karbon monoksit diyoruz ve çok tehlikeli bir duman, direkt insanı zehirler, hiç anlamazsınız bile sevgili gençler. Devam edelim. Azot dioksit yine asit yağmuru yapan bir gazımız. Havadaki su buharı ile birleşerek tabii ki de asitleri oluşturup bu da asit yağmurlarına sebep oluyor. Yine kükürt trioksit yine aynı şekilde atmosferdeki su buharı ile birleşerek asit yağmuruna sebep oluyor. Burada bir uyarımız var.
Ki bizim söylediğimiz gibi az önce karbondioksit gazı ile birlikte metan gazı, ozon gazı, su buharı da sera gazları olarak geçer. Bunlar çevre için oldukça zararlı maddeler. Gelelim sorularımıza. Hangileri havadaki su buharı ile birleşerek asit yağmurlarına sebep olur? Cevap neydi? Ya karbondioksit olacak, ya azotlu grup olacak veya kükürtlü grup olacak. Tabi oksitleri olması lazım. Evet, klor gazı olmaz. Zehirli ama asit yağmuru yapmaz. Evet, azot dioksit görüyorsunuz yapar. Karbondioksit hem sera gazı hem asit yağmuru yapar. Kükürt trioksit bu da yapar. Cevabımız tabii ki de iki, üç, dört olmuş oldu. Hangisi şehir sularının arıtılmasında önemli rol oynasa da su ve havaya karıştığı zaman insan sağlığına zarar verir? Cevabımız tabii ki de klor gazı olacak. Devam. Hangisi yanlış verilmiş? Evet, klor gazı kanserojendir. Doğru. Azot dioksit yağmur suyunun pH'ini düşürür. Yani, yani asit yağmurlarına etken olan bir gazdır. Doğru. Kurşun ağır metal. Ağır metal deyince aklımıza sinir sistemine zarar verir. Bunun gelmesi lazım. Doğru. Karbondioksit sera gazı olup küresel ısınmaya sebep olur. Doğru. Civa yemek borusu ve midede yanmaya sebep olur. Keşke böyle olsaydı. Ama değil tabii ki de civa direkt zehirler gençler. Yani civanın solunması direkt öldürücü etkiye sebep olabilir. Demek ki cevabımız Edirne olacaktır. Devam edelim. yirmi altı. Hangileri çevre için zararlı olduğundan geri dönüşüm kaplarında biriktirilebilir? Evet, pilleri biliyorsunuz. Marketlerde var. Kızartma yağlarını biliyorsunuz. Plastiği biliyorsunuz. Bunların hepsi geri dönüştürülebilen malzemeler. Ve gelelim son bölüme. Deney yaparken hangi cam malzemeleri kullanıyoruz? Deney araç gereçleri nelerdir? Şimdi bunları işleyeceğiz. Birinci deney malzememiz beher. Evet, görüyorsunuz bir bardağa benziyor veya beher glass. Böyle de geçiyor bazı yerlerde. En çok kullanıldığı yer çözelti hazırlama, ısıtma. Yine bu, bu camlar ısıya karşı çok dayanıklı. Kolay kolay dağılmaz, çatlamaz. Isıtma, kristallendirme gibi işlemlerde kullanılıyor. Üzerinde hacimsel çizgiler de bulunmakta. Ama sakın hacimsel çizgiler var diye sıvıların hacmini ölçmede tercih edilmez. Buna özen gösterelim. İkinci maddemizin ismi Erlen. Erlen veya Erlenmeyer.
de diyebiliriz. Konu şeklinde en çok kullanıldığı yer titrasyon işlemlerinde. Evet sevgili gençler, sorularda eğer titrasyon derse aklınıza iki tane cam malzeme gelsin. Biri erlen olsun, diğeri de büret olsun. Ki az sonra büreti de göstereceğiz. E ne demek bu bu arada? Asit baz deneyi gençler. Titrasyon asit baz deneyi, kabaca böyle yazdım. Ayrıntılı kısımları ileride işleyeceğiz. Devam ediyorum. Gelelim diğer maddemize, diğer cam malzemeye. İlla cam olması gerekmez. Mesela bunun plastiği de var. İsmi dereceli silindir. Dereceli silindir. Biz buna ne diyoruz aynı zamanda? Mezür diyoruz gençler. Mezür. Ne işe yarıyor? Saf sıvı veya karışımların hacmini ölçmek için kullanılıyor. Eğer sorularda hacim ölçmek derse, yani sıvıların hacmini ölçmek istiyoruz. Cevap şu olur. Ya mezürle ölçersin ya da ya da pipetle ölçersin. Ki bu pipet daha hassas bir ölçüm yapar ona göre gençler. Devam edelim. Tüp. Bunu biliyorsunuz. Deney tüpü. Şekli silindir şeklinde olan ince ve uzun deney malzemesi. Gelelim cam balon. Şöyle üst tarafı daha da dar, altı şöyle daha geniş olan. Nedir? En çok yapıldığı, en çok kullanıldığı deney ise karışımın hazırlanmasında, saklanmasında, karışımları ısıtmak için aynı aynı beherde olduğu gibi kullanılan bir cam malzeme. Gelelim diğer maddemizin ismi, bakın şu kısmı daha uzun, altı daha küçük. Biz buna ne diyoruz sevgili gençler? Balon joje. Balon joje diyoruz. En çok kullanıldığı yer ise çözelti saklamak için. Yani hazırladığın çözeltiyi bunun içerisine koyuyorsun. Üzerine etiketini yapıştırıyorsun ve bu şekilde çözeltiyi saklayabiliyorsun sevgili gençler. Gelelim diğer maddemiz pipet. İşte bu pipet. Özellikle hassas bir şekilde sıvı hacmini ölçmek istiyorsan pipet kullanabilirsin. Diğer malzememiz büret. Büret neydi? Az önce söylemiştik. Titrasyon işlemlerinde kullanılıyor. Büret şöyle uzun bir cam boru. Şöyle hacimsel çizgiler de bulunmakta. Altında da şöyle bir musluk bulunmakta. Bu büret. Bunun altına da eğer deney yapmak istiyorsan, asit baz deneyi yapmak istiyorsan altına da büreti koy, altına da erleni koyuyorsun sevgili gençler.
Evet. Altına da şu şekilde erleni koyuyorsun ve bu şekilde musluğu açarak asit baz deneyi yapabiliyorsun. Devam edelim. Diğer maddemizin, diğer cam malzememizin ismi ise ayırma hunisi. Evet, bu da önemli bir cam malzeme. Yine alt tarafta musluk var. En çok kullanıldığı yer neresi? Emülsiyon, yani sıvı sıvı heterojen karışımları ayırmada. Mesela zeytinyağlı su. İçerisine koyuyorsun. Yoğunluğu fazla olan su altta kalıyor. Yağ üstte kalıyor. Ondan sonra şu musluğu açıyorsun. Su toplama kabında birikiyor. Musluğu kapattığın anda yağ ayırma hunisinde kalmış oluyor. Bu şekildeki karışımları ayırmak için kullanıyorsun. Ve en son herkesin evinde olan huni. Huninin en çok kullanıldığı yer süzme işlemlerinde veya bir sıvıyı başka bir sıvıya aktarma işlemlerinde kullanılıyor. Şimdi gelelim bunlarla ilgili soru çözmeye. Hemen bakalım sorularımıza. Evet, soru yirmide, yirmi yediden başlayalım. Hangisinin görseli yukarıda verilmemiştir? Sorumuz bu. Evet, bakalım. Mesela şu ayırma hunisiydi, değil mi? Ayırma hunisinin görseli var gördüğünüz gibi. Bunun ismi beherdi. Beher de var. Bunun ismi cam balondu. O da var. Bunun ismi de büretti. Şöyle bir boru, altında musluğu var. Büretti. Ama gördüğünüz üzere pipetin sembolünü göremedik. Pipet ince bir cam boruydu. Sıvıların hacmini ölçmek için kullanılıyordu. Diyor ki mazotlu su karışımını ayırmak isteyen bir öğrenci neyi kullanması gerekir? E, mazotla su birbirine karışmayan iki tane madde. Neyi kullanması gerekir? Tabii ki de ayırma hunisini kullanması gerekir. Aynı zeytinyağlı suda olduğu gibi. Ve devam edelim. Evet, eşleştirme yapalım. Evet, pipet en çok kullanıldığı yer neresiydi? Sıvı hacmini eğer hassas bir şekilde ölçmek istiyorsan pipet kullanman gerekir. Başka erlen, erlen karışım hazırlamada, öyle değil mi? Veya yine asit baz deneylerinde, yani titrasyon deneylerinde erlen kullanabiliriz. Doğru. Ayırma hunisi ise zeytinyağlı su gibi heterojen sıvı sıvı karışımları ayırmada da ayırma hunisi kullanıyoruz. O zaman cevap ne oldu? bir Ceyhan, iki Bursa, üç Adana. O zaman o hangisi? bir Ceyhan, iki Bursa, üç Adana, cevabımız Ceyhan olmuş oldu. Bu şekilde birinci ünite yani kimya bilimi konusunu bitirmiş olduk. Diğer derste yani atom ve yapısı dersinde görüşmek üzere. Hepinize iyi, iyi günler sevgili gençler.